Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Umut'un üstünü değiştireceğim. Dışarıdan geldik Umut'la. Akşam biraz soğuktu hava. O yüzden kalın giydirdim. Şimdi de geldik eve. Üstünü değiştireceğim. Kadife bir tulum giydirdim. Bir arkadaşımız birkaç soru sormuş. Büyük ihtimalle benim önceki videolarımı izlemedi. Ben de onun için tekrar o soruları cevapladığım bir video çektim. Çok bir soru yok zaten. 2-3 bir soru sormuş. Onları cevaplayacağım. Bunu çıkartmayayım. Üstüne diğer takımını giydireceğim. Bu takımını göstermiştim ama hiç giydirmedim. İkili bir takım. Zıbın ve alttan oluşuyor. Ne demiş? Abla bebeği nereden aldın diye sormuş. Bebeği Instagram sayfasından, Melo'nun Reborn Dünyası sayfasından aldım. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda satış yapmıyor. Ama bebeği alabileceğiniz güvenilir bir yer söyleyebilirim. İki tane takip ettiğim yer var. Biri Silikon Bebekçi, bir de Gerçekçi Silikon Bebek diye iki tane sayfa var Instagram'da. Oradan araştırıp alabilirsiniz bebeklerinizi. Ve bir de fiyatı ne kadar demiş. Ben fiyatını bir sene önce aldığım için bayağı uygun almıştım. Yani hazır bebekti Umut. Kendi hani böyle şey işte saçlı falan olmadığı için de daha uygun fiyatlı. Ben 2000 civarı bir fiyat almıştım. Gayet uygundu aldığımda. Ve hani şey böyle hani nasıl diyeyim. Aldığım kadın Ankara'ya gidecekti. Uzun bir sürede satış yapamayacağını söyledi. O yüzden bebekleri uygun fiyata veriyorum dedi. Elinde 5 ya da 6 tane bebek vardı sanırsam.
Bunlardan biri de Umut'tu. Ben de Umut'u tercih ettim. Çok hoşuma gitti görür görmez. Dedim ki yani bu bebek bizim olmalı. Zaten böyle bir planım vardı hediye almak gibi kardeşime. Ben de Umut'u hediye aldım. Başka ne sormuş? Bebek geldiğinde yanında ne veriyorlar diye sormuş. Bebek geldiğinde yanında bir tane emzik vardı. O emziğin rengi pembe renkti ama biz Umut'un hani yani cinsiyetini daha karar vermiştik. Yer yani nasıl desem vermemiştik hani kız mı erkek mi olsun diye. Ama biz hemen çok ani bir kararla hemen erkek olsun dedik. Zaten gelirken de üstünde böyle erkek bebek kıyafeti vardı. Onu da videonun sonunda sizlere göstereceğim. Bir tane de gri kıyafeti vardı yanında. Yani çok fazla eşyası yoktu Umut'un yanında gelirken. Dediğim gibi de kadın hani birkaç ay yapmayacağını söyledi. O yüzden çok bir eşyası da kalmamış artık elinde. Son elinde kalanları da Umut'un yanında gönderdi. Yani sadece galiba evet bir tane sadece pembe emzik kaldığını söyledi. Ben de sorun değil hani gönderin dedim. İki tane de yedek kıyafet gönderdi. Hani öyle bez falan göndermedi. Bez tedarik işini biz kendimiz böyle hani yakınlarımızdan küçük bebeği olanlardan tedarik ettik. Tekrar böyle hani bir bez almadık. Yani ben de gerek olduğunu düşünmüyorum ekstra para verip bez almayı. Tanıdığınız biri varsa eğer rica edersiniz bir tane ya da iki tane bez alabilirsiniz. Çünkü bez fiyatları da pahalı durumda şu anda. Yani o yüzden dediğim gibi öyle bir şey yapabilirsiniz. Evet, Umut'un üstünü giydirdim. Buna uygun beyaz emziğini takalım. Ve beyaz çoraplarını giydireceğim. Evet, Umut'un üstünü giydirdim. Beyaz çoraplarını da giydirdim. Ve bebeğin yanında gelen kıyafet ve emziği göstereceğim şimdi sizlere. Evet arkadaşlar, kıyafetleri getirdim. Böyle bir adet gri takımı var.
Üstünde üstü böyle tavşan var. Bu takımın şapkası var. Ve patikli alt. Bu şekilde birinci takımı böyle. İkinci takımı da yine önünde tavşanlar var. Netlemedi. Kamera netlerse rahat bir şekilde göstereceğim ama. Şöyle. Aynı şekilde bunun altı da patikli, çizgili patikli. İki tane bu şekilde takım göndermiş. Bir tane de bu emzikten var. Ben kaybolmasın diye ilk geldiğinde böyle yünden şey geçirmiştim ucuna. Emzik askılığı yapmak için. Ama Umut'a kullanmayacağım için de buraya askılık yapma gereği yani takmadım buraya askılığını. Bu şekilde kaldı. Hiç de kullanmadım bu emziği. Bu içinden mıknatıslı. Ben bunları böyle kendim taktım. Mıknatısı sonradan. Bu direkt içinden mıknatıslıydı. Yani bu mıknatıs bu taktıklarım kadar, yani bunlar o kadar kuvvetli değil ama bu küçük mıknatıs direkt bunlar için olduğu için bayağı kuvvetli. Yani ne kadar sallarsanız sallayın düşmüyor. Bunlara dokununca bile hemen, yani bu da sallayınca düşmüyor ama böyle şey daha az yani kuvveti var. Bunlar daha kuvvetli. Bunların sanırsam beyaz, mavi ve pembe rengi. 3 rengi var. Ama ben daha önceki videolarımda da göstermiştim. Umut'un çoğu emziğini bu şekilde kendim yaptım. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Yani sadece arkadaşımızın sorduğu soruları kısacık bir videoda hem Umut'u giydirip hem de bu soruları cevaplamak istedim sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Durun durun arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce sizlere birkaç konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar, son attığım 4 videom çok izlenme almadı açıkçası. Bu durum beni de üzüyor. Sizlerden ricam izlediğiniz videoyu beğenmek, yorum yapmak ve kanalıma abone olmanız. Sizlere bir konudan bahsetmiştim birkaç video önce. Demiştim ki abone sayım 1000 takipçiyi geçince sizlere bir Reborn bebek çekilişi yapacağım diye. Bu durumda açıkçası pek hızlı bir ilerleme kaydedemedim. Sizler videoları izliyorsunuz ama yorum yazmayı ve abone olmayı unutuyorsunuz. Sizlere her videomda hatırlatıyorum. Şimdi de hatırlatmak istedim arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve videolarımın altına video fikirleri yazarsanız, yani güzel güzel yorumlar yazarsanız arkadaşlar, ben de mutlu olurum. Ve sizi de çektiğim videolarla ve yapacağım Reborn Bebek çekilişinde sizleri de ben mutlu etmek istiyorum. Sizlerden isteğim bu kadar arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.